Evet değerli destan severler, bugün size Kadir Dedemin tarihteki büyüklerimize yazdığı bir destanı anlatmak istiyorum. Ve ben bunu çok imrenerek ve hüzünlenerek okumaya çalışacağım. Çünkü bu destanı yazan Kadir Oypan dedemiz hiçbir okuma yazması olmamasına rağmen sadece gezerek, etrafındaki büyüklerden dinleyerek ve tarih kitaplarını karıştıran kişilerden esinlenerek yazmış olduğu bu destan beni çok duygulandırdı. Sizinle paylaşmak istedim. Destanı okuduğum tarih 30 Kasım 2020. Okuyan Şenol Kara. Destana başlıyorum. Destanın başında da gördüğünüz gibi Kadir Oypan dedemiz kendi el yazısıyla bunu yazmış ve ben de elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar okumaya çalışacağım. Neticede paragraflarda geçen büyüklerimiz, padişahlarımız var. Eğer hatam olduysa inşallah affedilirim. Teşekkür ediyorum ve destana başlıyorum. Kadir Oypan tarihte ün alan büyüklere şunları söylemiştir. Nur olsun evvelki paşamız Mete, dağları delerdi, giderdi öte. Düşmanla savaştı, mızraklı çöte, vatanın uğruna ölenimiz var. Mete gitti, bir de geldi atıyla, başlayalım elif ile satıyla. Bin kafir kesse de dönmez katile, bu vatan uğrunda ölenimiz var. Dünyada kuruldu Selçuk devleti, cihanda duyurdu kahraman Meti. Zalim kafirlere etmez minneti, vatanın uğruna ölenimiz var. Tahtı boş koymadı, geçti Alparslan. Kafirlere dedi akıllan, uslan. Yıkandı kılıcı, geriye yaslan, bu vatan uğruna ölenimiz var. Sonraki paşanın soyadı Kılıç, kendi yurdumuzdur Erzincan İliç. Yendi düşmanları, olmadı gülünç, vatanın uğruna ölenimiz var. Bir tane doğmuştur Osman Padişah, titretti düşmanı çekince bir ah. Onların yurdunda kalbimiz ferah, vatanın uğruna ölenimiz var. Ondan sonra gelen Yıldırım Beyazıt, kafirlere dedi çekil yurttan git. Kıyarım canına Edremit'ten git, bu vatan uğruna ölenimiz var. Sonraki paşanın ismidir Timur, yüreği tunç idi, kolları demur. Mevlam kalanlara çok versin ömür, bu vatan uğruna ölenimiz var. Sultan Mehmet düşmanları fetheder, top sesleri kulağımda kut eder. Kahramandır ecdadımız methider, bu vatan uğruna ölenimiz var. Mehmet'ten sonradır ol Sultan Selim, dedirtmez kafire ayağım elim. Bu vatan uğruna hepten ölelim, vatanın uğruna ölenimiz var.
Çokları demişler ordu başıyam, kılıcın yanında kalkan taşıyan, Sultan Süleyman'dır 500 yaşayan, bu vatan uğruna ölenimiz var. Sonradan gelmiştir 4. Murat, mızrağı elinde oynardı kırat, ezerdi düşmanı edince surat, bu vatan uğruna ölenimiz var. Sonradan gelmiştir ol Gazi Paşa, sözün geçirdi dağ ile taşa, ismini yazdırdı tarihte başa, bu vatan uğruna ölenimiz var. Söylesin söylesin Kadir söylesin, doğru yola giden kimin neylesin, hepsine hak rahmet eylesin, vatanın uğruna ölenimiz var. Düşman çevresinde kıvrandı durdu, bizlere bıraktı bu güzel yurdu, Cumhuriyeti Atatürk kurdu, bu vatan uğruna ölenimiz var. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.